Merhaba Harun.
Merhaba.
Nasılsın? Hoş geldin bu arada.
Teşekkür ederim. Ee, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin?
Ee, yirmi beş sıfır altı bin dokuz yüz seksen bir İstanbul Fatih doğumluyum. on altı yıl İstanbul hayatım bittikten sonra geri kalan hayatım, e, Aydın'da ikamet ediyorum. Tabii ki, e, baba mesleği olan nalbur dediğimiz kısımda bir müddet çalıştıktan sonra, e, bazı arkadaşlarla birlikte film sektörüne atladık. Tabii ki bir uçtan bir uca, e, bir sektör olduğu için, e, işin içerisinde kısa filmlerimiz, kliplerimiz ve uzun metraj filmde, e, görevler aldık. Tabii ki bayağı bir çevremiz de oldu bu konulara.
Süreçle alakalı sorulardan devam edeceğim ben de zaten şimdi.
Tabii, tabii.
E, nalburluktan film sektörüne nasıl başladın?
Nalburluktan film sektörüne, e, bir arkadaşımız, e, bir gün bize sponsor olur musun diye yola çıktık. O da tabii ki biz de velhasıl hadi Aydın'da yaşadığımız için bizim de bir katkımız olsun dedik. Abi dedi seni de burada bir görelim. Seni de bir oynatalım. Tamam dedik. Ee, orada bir imzamızı attık ve sağ olsun başka abilerimiz de yardım ederek kendimizi, e, A T V, Show T V, Kanal D Star gibi diğer, e, ulusal kanallarda kendimizi gördük. Diğer sosyal medya kanallarında da kendimizi gördük. E, ve bunun devamını, e, dile getirelim diye oturduk, konuştuk. E, nalburluk baba mesleğini bırakıp film sektörüne atladık.
Biraz da süreçle alakalı bir sürüklenme.
Evet, aynen.
Peki Taxi Türkiye nereden çıktı? Buna nasıl başladın? Bu serüven nereden geliyor?
Ee, bu nereden geldi? Ee, tabii ki biz film sektörüne devam ederken halamın oğlu Hakan Oktay, e, ya dedi film değil de bak dedi diğer, e, YouTuber arkadaşlar var. Onlar gibi patla, bir şeyler yap, al eline mikrofonu, devam et. E, film biraz daha sıktı, biraz buna yönel derken abi hangisini yapayım ya neyi yapayım derken aradan bir üç beş gün geçtikten sonra kumandayı aldım. Zapping yaparken Taksi üç filmini seyre-, seyrediyordum. O sırada zaten şimşekler beynime çakıldı. Dedim bu arabayı yapsak, bu arabanın içinde program yapsak nasıl olur, nasıl edilir derken Filmi bitirdikten sonra e, yine bir sosyal bir sayfada araba fiyatlarına baktım. Araba gerçekten o zaman e, pandemiden önce makul bir fiyattı. Dedim üzerine ne yapılabilir? Tabii ki spoilerı, body kit'i, tabii ki akabinde e, bunun bacaları, e, marşpiyeli, kanatlar derken o fiyat, şu fiyat, ben bu arabayı çıkartırım dedim. Arabanın içinde de sponsor olayı nasıl olur diye düşündüm. Tabii ki olur, neden olmasın dedim. Araba içinde diğer e, YouTuber arkadaşlar da bir şeyler yapmış. Araba içinde tabii ki olur dedim. Ve ben bu arabayı yapmaya karar verdim. Birazcık da e, halamın oğlu Hakan Oktay'ın biraz parmağı var.
Ya, zaten çok maliyet istediği ve vakit harcandığı belli. Peki yolda insanların bu arabaya karşı tepkileri nasıl?
Ee, başta zaten biraz e, karşı çıkan da oldu. Zaman, emek önemli. İki yılımı verdim bu araba için. Yani bildiğin e, benim üçüncü çocuğum bu, bu araba. Ee, karşı çıkanlar tabii ki aile e, neden yapıyorsun, neden ediyorsun, yapma etme diyenler de oldu.
Peki tam olarak arabanın yaş- yapım aşaması ne kadar sürdü?
Ee,
Süreç devam ediyor mu bu arada? Onu da bilmiyorum.
tabii iki yılımı aldıktan sonra biz dış aksamını bitirdik bu arabanın. İç aksamını e, tabii ki onun torpido göğsünden çıkan e, mekanizmalar, e, güneşliklerin oradaki çıkan mekanizmalar, e, halk baktığı zaman da e, kardeşim bu araba uçmuyor, mana tuşa bastığında falan filan diyorlar. Ama ben o, onu birazdaki ileriki süreçlerde gireceğim. Tabii ki bir önceki soruda da araba insanın tepkisi ne demiştiniz. Arabanın tepkisi şöyle, mesela ben Antalya Aydın arası normalde dört buçuk beş saatte giderken ben bu arabayla dokuz saatte gidiyorum. Ee, tabii ki yanımda geçen bazı araçlar korna çalarak önümü birkaç kez e, durdurdular. Ben de tabii ki tırsıyorum, acaba ne yapacaklar? Yani bir artistlik mi yaptım diye düşünüyorum böyle. Abi diyorlar bir selfie çekelim. Yok arabayı yan, yani yolun ortasındasın, arabayı yan yana koyuyorsun. İki tofaşçılar durdurdu. İki tofaşçının arasında ortasında ben. Ee, mesela taksicilerden çok tepki aldım. Ee, Uber zannettiler <laughs> bir şekilde. Ya bu nedir? Neyin nesi? Ee, çok önüme kırdılar. Yani kavga etme pozisyonu değil de çok şey dediler yani ne alaka bu taksiyle. En sonunda yani birazcık da paçayı kurtarmak için açıyorum taksi filmini. Abi dedim bu. Ha diyorlar bu araba o araba mı?
Valla zaten toplumsal açıdan kafa karıştırıcı görünüyor. Çünkü benim de pek bilgim yoktu Taxi Türkiye ile ilgili.
Evet evet. Evet.
Ee, peki Türkiye'de bu arabadan başka var mı? Ya da Muadillerinden mi diyeyim, nasıl diyeyim?
Evet. Tabii var. Ee, ondan önce e, Taksi İstanbul Erkan Kaya e, abimiz yaptı. O da arabayı sattı, Kayseri'ye gitti. Arkasından Trabzon'da Taksi Trabzon diye e, geçiyor. O da hmm, Fatih Malkoç arkadaşımız. O da bu süreç içerisinde o da bitirdi. Üçüncü şu an bitmiş hali, şu an Türkiye'nin ilk ve tek YouTuber aracı diye e, yola çıktı. Bu da bizim zaten üçüncü videomuz. Dördüncü araçta e, Taksi Bursa e, Samet Yavuz. O da yapım aşamasında. E, bu arabayı zaten toplayanlardan e, abilerimiz Ferdi Şanlı ve Lokman Köstellioğlu abilerimiz. Bu aracın tümünü kendileri topladı zaten.
Peki sinema tarihinde bu arabanın kaç filmi oldu? Hatırı sayılır hayranları var anladığım kadarıyla.
Tabii tabii tabii. Ee, şu ana kadar beş tane filmi oldu. Birinci film bin dokuz yüz doksan sekiz, doksan sekiz model e, Peugeot dört yüz altı ile yola çıktı. Onun modifiyesi e, bunun spoiler ve body kit'i daha farklı olduğu için e, bir segment üst iki bin model e, Peugeot dört yüz altı ile ikinci filmini yaptılar. Tabii ki o zaman e, yine aynı şekilde kanatları yoktu. Üçüncü filmde kanatlarını koydular. O da T iki bin bir model dediğimiz bu araba oluyor. Üçüncü filmdeki arabanın birebirini yaptık. Taksi dört ve beş dört yüz yedi segmentini kullandılar.
Ya bu kadar hatırı sayılır hayranın olması normal.
Evet.
Sizin jenerasyonun işte hızlı zamana denk gelmiş gibi bir şey.
Tabii kesinlikle iki binli yıllarda, iki bin yirmi arada yirmi bir yıl geçiyor bu arabayla birlikte. Ama yoldaki tepkilerde bakıyorlar. Araba eee, yani bizim jenerasyonlarımız, aa diyor bu araba mı falan filan, aa diyor taksi geçiyor.
Nostaljik bir noktası da var yani.
Tabii ki bir öncekine baktığı zaman Ka-, Kara Şimşek de vardı. O seksenli yıllar. doksanlı yıllarda Geleceğe Dönüş'ün arabası biraz daha revaçtı. Ee, bir de o, e, devirde, e, A takımın bir G M C yazılı bir arabamız vardı. O da e, karavan tarzında bir araçtı. Son iki binli ve iki bin beş yıllarında bu araba. Ondan sonra zaten çıkmadı.
Peki bu arabayla ilgili başka bir proje hazırlıkları var mı? Ya da devam eden projeler var mı?
E, tabii ki e, biz bu arabada e, proje olarak düşündüğümüz uzun metraj e, değil de biraz daha kısa metrajlara e, yönel-, yöneliyoruz. Mesela bir sektörde atıyorum bir köfteci, bir pideci, bir Çöp şiş de olabilir, yani bir yöresel unsurları barındıran ya da bir firmanın başka bir ürününü tanıtmak babında bir aklımızda bayağı bir üç beş dakikalık bir filmin var aklımızda. Yani böyle dönüyor. Ama devamlılığı e, süreçte e, araç içinde e, biraz da konseptimiz ünlü ünsüz, sesine güvenen böyle e, kişilere tanıtmak.
Peki senin serüveninden bahsettik, arabadan bahsettik, arabanın sinemadaki yerinden bahsettik ama son olarak bir soru daha sormak istiyorum. Taksi Türkiye'nin asıl amacı nedir?
Taksi Türkiye'nin asıl amacı e, kendine güvenen, yeteneği olan, taklit yeteneği, ses. Mesela benim aklımda geçen e, şöyle sesine güvenen bir kişiyi yanıma alacağım. Arkada da zilli bir def, bir keman, bir klarnet gibi. Orada e, eğlenmeyi, gülmeyi, yani dediğim gibi taklidi e, beceren alacağım, oturtturacağım bir şekilde. Ama sadece bunda sınırlı kalmayacak. E, buradaki belediye başkanlarımız, Aydın'daki e, sponsor olmak isteyen esnaflarımız. E, bunun üzerine kurulu bir araç olacak ve sadece Aydın'a e, has değil, tüm Türkiye'ye hitap edecek. Mesela atıyorum Trabzon. Trabzon nesi meşhur? Akçaabat köfte. Bana da sponsor olmak için aradılar. E, bu araba o, gidecek yani Trabzon'a. E, bir şekilde o iş yerine.
Ha, yöresel faaliyetlerde yer bulacak bir nevi.
Ya biraz yöresel e, ürünlere bağlı da kalmak istemiyorum ama e, benim kulvarım birazcık daha yöresel unsurları barındıran çekimlerden dolayı e, ben bu arabayla yoğunlaştıracağız. Biraz daha harmanlaştıracağım bu arabayı.
Peki benim sorularım burada bitti. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için.
Son olarak tekrar söylemek istediğim bir şeyler varsa.
Tabii e, emeği geçen bütün bu arabayı yapan ustalarıma, bizi likelayan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.